Bir şehir düşünün. Caddelerinin yerini kanalların aldığı, sokak lambalarının suda yansıdığı, gondolların sessizce süzüldüğü bir şehir. Burası Venedik. Suyun üzerine kurulmuş, zamanın bile yavaş aktığı, Avrupa'nın en büyüleyici şehirlerinden biri. Yaklaşık 1000 yıl boyunca bağımsız bir cumhuriyet olarak ayakta kalan Venedik, deniz ticaretinin kalbiydi. Doğu ile Batı arasında köprü olmuş, baharatların, ipeğin ve sanatın Avrupa'ya taşındığı liman. Her taşında, her köşesinde bir zamanlar dünyayı şekillendiren ticaretin izleri var. Venedik'in en ikonik yapısı San Marco Meydanı ve onun kalbinde yükselen görkemli Aziz Mark Bazilikası. Mozaikleri, kemerleri ve altınla süslü kubbeleriyle bu yapı Orta Çağ'ın ruhunu bugüne taşıyor. Biraz ileride dar kanallardan geçerek Rialto Köprüsü'ne ulaşırsınız. Şehrin en eski ve en çok fotoğraflanan noktalarından biri. Ama Venedik sadece bir mimari harikası değil. Aynı zamanda bir duygunun, bir atmosferin şehri. Gün batımında kanalların üzerine düşen turuncu ışıklar, gondol seslerine karışan hafif bir rüzgar geçmişin yankısı gibi. Burada zamanın anlamı değişir. Her köşe, her yansıma size bir hikaye anlatır. Ve her yıl düzenlenen Venedik Karnavalı, şehrin geçmişine bir saygı duruşudur. Renkli maskeler, tarihi kostümler, gizemli yüzler. Yüzyıllardır süregelen bu gelenek Venedik'in ruhunu yaşatır. Sularla çevrili bu şehir bazen yükselen dalgalarla mücadele eder ama her seferinde tıpkı tarihi boyunca olduğu gibi yeniden ayağa kalkar. Venedik sadece bir şehir değil, sonsuz bir hikayedir. Suyun üzerinde yüzen bir hayal gibi. Her bakışta farklı, her ziyaret edende unutulmaz bir iz bırakan bir masal şehri.